Ben Danilo ve bugün sizlere eşsiz bir Türk lezzetiyle tanıştıracağım. Bol malzemeli, sanki elde açılmış çıtır çıtır hamuruyla damaklarınızı çatlatacak Pek Food lahmacun işte karşınızda. Zaman harcamayalım, hemen yapılış başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kolayca paket açtık. Dönmüş lahmacunlarımız çözülmeden iki lahmacun malzemeli kısmı iç içe gelecek şekilde kapatarak isterseniz tavada, isterseniz önceden ısıttığınız 220 derecedeki fırınıza atıp sadece 6-8 dakika pişirmenize yeterli. İşte bu kadar basit. Oo, çıtır çıtır mis gibi kokusuyla lahmacunlarımız hazır. Pek Food lahmacun, bol kıyma, soğan, kapya biberi, yeşil biberi, domatesi ve maydanozlu harmanıyla hem gözümüze hem de damak tadımıza resmen bir şölen sunuyor. Hazır, pratik ve lezzetliyle. Gerçekten Pek Food lahmacun hemen deneyin çünkü bayılacaksınız. Şimdiden afiyet olsun. İnanılmaz çıtır gerçekten yani.